Adana'dan anlık 6,5 saat canlarım. Mis gibi bir hava var. <laughs> Yarınki yemeğimizi yaptık. Hemen dedim canlarıma ateşim başında şöyle ben çok severim oturmayı. Bir anlık atayım dedim. Adana'nın sıcaklığını hepinize göndereyim dedim. Çok güzel bir hava var. Hafif bulutlandı. Çok mutlu olduk. Önce çok sıcaktı. Yemeğimizi yaptık. Ne yaptık acaba? Ateş yandıysa, savanımız serildiyse her şeyi kaldırdım şimdi. Anlık dedim anında hemen atayım. En güzel akşamlar sizlerle olsun. Birlikte birazdan çay içerken biz de sizinle birlikte izleyeyim dedim. Hepinizi çok çok seviyorum. Adana'nın sıcaklığını gönderiyorum canlarım. Daha ne olsun? Şöminemizin başında, ay bak buraya da ateş sıçramış. Şöminemizin başında doyamadık izlemeye. Değil mi? Bayağı izledik aslında biz.
Ben de bugün şey oldu, şömine hissi oldu bende. Onu hissettim bugün. Hava serinlediği için biraz, değil mi? Hafif.
Hafif. <laughs> Hafif yani düşünün saat 6.30 civarıyla itibarıyla damdayız.
Hafif.
Tommy gel yanıma. Gel bay bay yapalım.
Tommy korkuyor.
Tommy dumanı gördü kaçıyor. Sizlerde ne var ne yok, Adana sıcak sevgimizi gönderiyoruz her taraflara. Ay kediler kavga ediyor. Umarım bizimkinler falan değildir. Tüm Türkiye'deki ve yurt dışındaki canlarıma, aileme, çekirdek aileme, hepinize Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Sıcaklığımız yayılsın dedim her taraflara. Sizler neredesiniz mesela şu anda? Nasıl? 6,5 saat. Size gelene kadar 5-10 dakika geçse hemen göndereceğim çünkü. Anlık yani. Dedim hissettireyim şöyle Adana'nın sıcağını. Çay koyacaktık biraz önce közleri. Közüm niye söndü? Çayımızı koyak dedik de bir damla yağmur damladı. Dedik aşağı ineriz artık. Aşağıda demleriz. İzlerken birlikte içeriz karşılıklı sizin yorumları okurken. Daha ne olsun Adana'da böyle durumlar. Sizlerde ne var ne yok. Şu an nasıl hava? Anında atıyorum. Bugün günlerden salı. Değil mi salı? Yanlış demiyorum.
Evet.
Yarın çarşamba. Tommy de beni takip ediyor ama dumandan çok korkuyor. Çocuğum aslında kebabın dumandan korkmuyor.
Niye söndü? Ateşimiz çok güzeldi. Sizin oralarda nasıl havalar? Ekim kaç oldu bakın günlerden. Salı hala damda oturuyoruz. Komşular da damlardaydı biraz önce, hep indiler. Çünkü güzel bir bulut geldi. Çok mutluyum vallahi, inşallah gece yağar. Gerçekten çok. Aa, bir tane düştü.
Evet, benim üstüme de düştü sanki.
Yemeğimizi yapana kadar izin verdi. Ay daha ne olsun, sizlerle bunu birlikte yaşamak istedim. Anlık hemen göndereyim dedim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Görenler, duyanlar abone olurlarsa bizi çok mutlu ederler. Daha ne olsun bir tanelerim. Hoşça kalın. En güzel akşamlar, huzurlu vakitler diliyorum. İzlerken birlikte çaylarımızı yudumlayarak mesajlaşırız artık. Hoşça kalın. Ben şunu hemen yakacağım. Sen neden söndün?